Lakşya. Ben de geleceğim. Ragini'yi göreceğim.
Abi çok geç oldu. Sen git yat. Hı?
Sen... Sen Ragini'yi gö- göreceksin. Söyle ona. Ben geleceğim. Geleceğim. Ragini'ye geleceğimi söyle. Ragini'yi göreceğim. Ragini'yi göreceğim. Bugün kesin Ragini'yi görmeye geleceğim.
Ragini, neden bu saatte buraya yürümeye geldik? Ne oldu?
Tanrı'ya teşekkür ediyordum. Bana cesaret vermeseydi bu saatte buraya asla gelemezdim. Swara, sen de beni evden kaçırırken korkuyordun değil mi?
Doğru bir şey yaptığım zaman korkmam ben. Ama bugün nedense...
<gasps> Bugün her şey yolunda Swara. Bak, sen hiç gerilme. Kapıyı içeriden kilitledim. Kimse odaya giremez. Bir şey olmaz. Baksana Swara, burada çok iyi bir dondurmacı vardı. Dondurma yeriz. Sen orada bekle.
Ama yalnız nasıl gideceksin oraya?
Swara, sen git. İki dakikaya geliyorum.
Dikkatli ol ve çabuk dön, tamam mı?
Ah tamam.
Merhaba.
Sen burada ne arıyorsun?
Ee, şey, aslında, aslında ben...
Benimle buluşmak için Ragini'yi mi kullandın yoksa? Cidden Lakşya, çok alçaldın ama bu kadar ucuz davranacağını bilemezdim.
Swara, bu benim değil Ragini'nin planı.
Vay canına.
Seninle buluşmam için beni o çağırdı. Kardeşin sana çok benziyor. Aslında o da senin bana bir...
Kapa çeneni. Sakın konuşma. Sen...
Swara! Lakşya! Swara!
Lakşya! Yardım edin! İmdat!
Ragini!
Yardım edin!
Ragini dur! Nereye gidiyorsunuz? Ragini!
Ragini! Swara benimle gel. Swara şu anda Ragini'yi kurtarmamız daha önemli. Bin. Swara bin lütfen. Arabayı gördün mü?
Hayır.
Nereye gitti bu araba?
Lakşya lütfen hızlı sür.
Zaten hızlı sürüyorum.
Tanrım. Ragini'yi kurtar, ona bir şey olmasın. Lakşya! Ragini'yi kaçıran araba önümüzde şu anda. Lütfen çabuk ol Lakşya, lütfen.
Plakayı görmeye çalış.
Tamam.
Plakayı görebildin mi?
Hayır. Yol çok karanlık, bir şey göremiyorum. Lütfen, lütfen hızlı sür.
Swara, yaralandın mı? İyi misin?
Araba nereye gitti? <laughs> Ragini'yi nereye götürdüler? Kim bunlar? Neden? Neden Ragini'yi götürdüler? Hiçbir şey anlayamıyorum. Annemle babama ne söyleyeceğim? Eğer Ragini'yi bulamazsak... Ragini...
Swara. Swara, sakin ol.
Ragini...
Sakin ol, sakin ol. Ragini'ye bir şey olmayacak. Ben de arkadaşıyım. Onu birlikte arayacağız. Onu bulmak için ne gerekirse yapacağım. Söz veriyorum. Güven bana.
Sen güvenilecek biri değilsin Lakşya. Değilsin.
Alo.
Arkadaşınız Ragini'yi mi arıyorsunuz?
Kimsin sen? Ragini nerede?
Ragini, hoparlör, hoparlörü aç.
Ragini'nin fazla zamanı kalmadı.
Kimsin sen?
Yanlış soru Bay Lakşiya. Yanlış soru. Asıl soru Ragini'yi nasıl kurtarabileceğiniz sorusu olacaktı. Tabii kurtarmak istiyorsanız.
Evet, evet.
Belki onu umursamıyorsunuzdur. Çünkü Ragini'yi sevmiyorsan...
Kes saçmalamayı. Ne istediğini söyle. İstediğini veririm. Ama Ragini'ye bir şey olmamalı.
Yeterince konuştum. Ben daha bitirmemiştim. Şu Ragini'yi sevmediğin söylentileri nedir peki? Asıl yanındaki kızı seviyormuşsun. Şaşırmana hiç gerek yok. Her şeyi biliyorum. Şimdi beni iyi dinleyeceksin. Ragini'yi sağ salim kurtarmak istiyorsan Swara'ya aşkını kabul ettireceksin.
Sen ne saçmalıyorsun?
Saçmalamıyorum. Öyle düşünüyorsan tamam. Ragini'yi unut.
Hayır.
Hayır.
Güzel, işte böyle. Bay Lakşi'ye tam bir saatiniz var. Eğer bir saat içinde Swara aşkını kabul etmezse o zaman Ragini...
Alo.
Saat on bir. Sadece bir saatin var. Yani altmış dakika. Yani üç bin altı yüz saniye. Ay aksi. Geriye tam olarak üç bin beş yüz elli dokuz kaldı. Yo elli sekiz, hatta elli yedi, elli altı, elli beş. Tik, tak, tik, tak, tik.
Alo, alo.
Ne oluyor? Nedir bu olanlar?
Ben de hiçbir şey anlamadım.
Ne yapıyorsunuz? Zaman çok değerli. Ziyan etmeyin. Lakşiya. Hadi ya. Eğer o kızı dediğin gibi gerçekten seviyorsan ona aşkını itiraf et artık. Ve Swara, senin derdin ne? Gerçek aşktan daha iyi bir doğum günü hediyesi olamaz, öyle değil mi? Hemen arabaya binin. Sağa döndükten sonra bir bahçe göreceksiniz. Orada sizin için bir ayarlama yaptım. Madem gizli gizli buluştunuz, bari tadını çıkartın. Sadece bir saatiniz var. Saat on ikide yine telefon edeceğim. Ve Swara'nın Lakşya'ya seni seviyorum dediğini duyacağım. Yürekten. Ayrıca ailenizi ya da polisi arama hatasında bulunmayın. Yoksa umarım anlamışsınızdır.
Bunu neden yapıyorsun?
Kendi sebeplerim var ve bunları sana söylemeye gerekli bulmuyorum. Sadece bunu yapmamın bir sebebi olduğunu bil yeter. Hepsi yaptıklarınızın bir sonucu. Bay Lakşya. Düşünerek hiç zaman harcama. Yoksa
Peki, tamam. Çabuk Swara. Zamanımız yok. Zamanımız yok dedim Swara. Gidip ne olduğuna bakalım. Hadi. Ne? Swara hadi.
Nereye gittiler?
Ben bir arayayım.
Tamam. Şeker, Ragini'nin telefonu burada. Swara'nınki de.
Bu saatte telefonları bırakıp nereye giderler? Neredeler? İçimde kötü bir his var. İyiler mi acaba?
Çıkıp dışarı bakalım.
Kimseye bir şey söylememişti, olur mu?
Yoksa herkes perişan olur. Kesin Şona'nın fikridir. Yoksa Ragini kimseye söylemeden bir şey yapmazdı.
Bulduğumuz zaman azarlarız. Ben etrafı dolaşıp onları arayacağım, tamam mı?
Ee,
Bilmiyorum.
ne yapacağız?
Ben nereden bileyim? Aramasını beklemeliyiz.
Öyle mi? Beklemeli miyiz?
Ne? Ne dedin sen? Ne demek istiyorsun? Aklından geçenleri açıkça söylesene.
Ragini hariç bu planı sadece sen biliyordun. Ragini hariç sadece sen aşkını kabul etmemi istiyorsun. Bu kaçırma olayı tamamen numara, öyle değil mi? Bunu sen yaptın Lakşya.
Swara kapa çeneni.
Neden susacakmışım?
Swara!
Sen...
Söylesene, ben Ragini'yi neden kaçırtayım? Bayan Swara Bose. O benim de arkadaşım. Daha önce onu hiç umursamıyordum. Ama bugün en az senin kadar değerli biri benim için.
Demek aslında Swara Lakşya'dan nefret ediyor ha?
Nasıl bu kadar yanlış anlıyorsun? Senin için o kadar kötü biri miyim ben?
Evet. Çünkü birinin bir ya da yüz kere kaçırması fark etmez. Daha önce de intikam almak için beni kaçırmıştın. Değil mi Lakşya?
Evet yaptım. Ama sana şunu açıkça söyleyeyim Swara. Evet. Seni çok seviyorum. Ama biz asla birlikte olamayız. Çünkü babama söz verdim. O ne derse onu yapacağım.
Ve o seni asla kabul etmez. Sen bu evliliği kabul etsen bile bir şey değişmez. Bugün de aynı şeyi söyleyecektim. Ama bunlar oldu. Şu saçmalığı kesip Ragini'yi düşünmemiz gerekiyor. Şu anda Ragini daha önemli. O adam bizi aradığında beni sevdiğini söyle. Ragini için yalan söyleyebilirsin. Lütfen yap. Kaçırmışmışım.
O Lakşya. Ne kadar da sinsisiniz. Oysa ki Swara'dan seni sevdiğini söylemesini istemiştim ben. Nefret ettiğini değil. Evet. Şu anda sizi görebiliyorum ve konuştuklarınızı duyuyorum.
Ne oldu? Neden öyle bakıyorsunuz? Baban su istemişti, onu aldım. Ragini'nin odasının önünde ne yapıyorsunuz?
Şey anne biz...
Ben oğluma sordum. Senin cevap vermene gerek yok. Söyle bakalım, yoksa sen dilini mi yuttun? Bu Bengalli'ye mi verdin?
Hayır anne, yarın Swara'nın doğum günü.
E
Çocuklar bugün on ikide kutlamalarını yapıyorlarmış. Biz de kutlayalım dedik ama sanırım uyumuşlar. Uyumuşlar. Yani uyumuşlar.
Evimdeki hava çok değişti. Gece yarısı yaş gününü kutluyorsun. Yumurtalı pasta da alırsın şimdi. Sonra da neler olur kim bilir.
Sen bekle, ben dışarı bakayım.
Tamam.
Sen Swara'dan yalan söylemesini isteyeceksin, ben de kabul mü edeceğim? Daha kaç kere yakınındayım diyeceğim. Eğer bana yalan söylersen, o zaman Ragini'nin şansı yaver gitmeyecek.
Kız kardeşimden ne istediğini söyle hemen. Neden onu kaçırdın?
Aa, tatlım tatlım. Kendi sebeplerim var tabii ki. Ama sana söyleyemem.
Her kimsen saygılı konuş.
Çok bağırıyorsun Lakşi'ye. Ama zamanı hiç düşünmüyorsun.
Ya sen neden bunları yapıyorsun ki?
Günahlar Lakşi'ye, günahlar. Günahların her zaman kötü sonuçları olur. Bazı insanlar yaptıkları hataları unuturlar. Senin hatan yüzünden her şeyini kaybeden biri bir gün mutlaka aynısını sana çektirecek. Neyse, müzik de başladı. Size bir video yolluyorum. Onu izlemeniz gerekiyor. Saat on bir otuz ve tam yarım saatiniz kaldı. Bol şans.
Çıkarın beni buradan. Ragini! Bırak, bırak. Aa!
Çok az zamanın kaldı. Sizin için bir ses sistemi kurdurdum. Ayrıca müzik bittiği zaman masanın üstünde sizin için bir sürprizim olacak. Bakmayı unutmayın. Bol şans.
Swara lütfen sakin ol.
Neden? Neden Ragini'ye zarar veriyorlar? O masum biri.
Swara, neden yaptıklarını ben de bilmiyorum. Ama şu anda Ragini'yi kurtarmamız gerekiyor. Lütfen. Lütfen beni sevdiğini söyle. Bu yalan olacak. Ama söylemelisin. Bunu içten söylediğini düşünmesi gerekiyor. Lütfen. Bunu yapman gerek. Hiç zamanımız kalmadı Swara. Swara lütfen.
Bunu yapamam.
Bu adam gerçekten bir deli. Üzgünüm Swara. Ama bunu yapmalıyım.
İyi ki doğdun Swara. Annem bana mumları üflemeden hep dilek dile der. Gerçekleşirmiş.
Tanrım. Lütfen kardeşim Ragini'ye hiçbir şey olmasın.
Yarın senin doğum günün ve doğum gününün çok özel olmasını istiyorum. Ah, bırak!